İlk gece Minsk'te. Yataklar daha sıfır. Kendimiz açıyoruz. Burası yurt. Her şey sıfır. Oh, çok yorulduk bugün. Bu Taylan, o da arkadaşım. <laughs>
Ee,
Hemen abi.
Tamam değil mi? Bir sıkıntı yok. Her şey yolunda.
Güzel güzel. Dur şuraya. Bu ne ki abi bu?
bu ne?
Bundan. Ferhat Bey bu ne?
O herhalde e, kalkıyorsun ya yatıyorsun, sabah kalkıyorsun, onu örtüyorsun, yatak örtüsü.
En üstüne değil mi?
Aha.
Yorulduk çok. Siz duş için hallettiniz herhalde.
Aha.
Biz ne yapacağız? on altı saat yol çektik Antalya'dan İstanbul'a. Sonra uç. Sabahtan beri yürü. Şunu çöp yaptım ben şimdi. Gerçi bu poşetler de var. Neyse. İlk günde video çekiyorum, odayı şey gezdireyim. Yurdu gezdireyim bir videoyu. Amerika'dan sonra Minsk. Müsait misiniz beyler? Video çekiyorum.
Ne yapıyorsun lan?
Alo.
Minsk'teki ilk günümüz.
Neyse mi?
Yok daha face'e katmadım. Atarım belki.
Atma atma.
<laughs> Çekmedik lan siz zaten.
Atma lan. Ne kadar
Neyse.
Müsait misiniz?
<laughs> Gel gel. Gel, kapımız kilitlenmiyor, gel.
Gel, kapımız kilitlenmiyor gel.
Çek bunların hepsini, şikayet edip gideceğiz onu.
Açtınız mı şeyleri, yatakları?
Daha açamadım.
Kurdunuz mu?
Daha açamadım.
Daha başlamadık kanka, baksana yine yine.
Burası mutfak. Daha bir çatalımız bile yok. Bir kaşığımız bile yok. Sıfır hepsi. Beyler geçer mi burada beş ay? <laughs>
Şafak atarsa doksan nerede? Şey seksen dokuz.
Burası tuvalet. Arkada dört beş tane daha var. Şöyle. Kapı dışarı açılıyor. Burası daha devam edecek değil mi? İleri doğru. <laughs> Özgür Bey.
Selam gençler.
Vatana millete hayırlı olsun. Bakalım beş ay sonra ne olacak? İlk günümüz böyle geçti. Çok gezdik, yürüdük. Ama hiçbir şey öğrenemedik. Kaybolduk. Minsk o kadar, o kadar karışık bir şey ki. Yani bütün sokaklar birbirine benziyor. Neyse. Haftaya derslerimiz başlayacak. Bunu da ilk gün hatırası olarak saklıyorum.